Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir vlog açılışı yapıyorum. Bugün günlerden 3 Ekim Pazartesi ve ben pazartesi video çekmeye başlıyorum fark ettiyseniz. Hafta boyunca çalıştıklarımı çekmeye çalışacağım. Her gün çalışırsam her gün çekerim. 3 gün çalışırsam 3 gün çekerim. O şekilde bir vlog hazırlamak istedim. Bugün yapmam gerekenleri bir to do listeme yazacağım. Artık to do listi alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok fazla işe yarıyor ve çok pratik yani. So başlayacağız yazmaya. İlk olarak çarşambaya Almanca ödevim var. Onu hani ama öyle bir şey ki şu anda Almanca kitabını yazan neredeyse hiçbir kelimeyi anlamıyorum. Ama anlamam gerekiyor. O yüzden böyle çevire çevire her bir kelimenin anlamına baka baka yapmam lazım. Çünkü başka türlü öğrenemeyeceğim yani. O yüzden Almanca ödevi yazıyorum. Bir 5 soru matematik ödevim var. Onu yapacağım. Sonra bir kimyaya tekrar bir bakarım. Çünkü bugün aslında kimya quizimiz vardı. Ama şöyle oldu, bir saniye şunu yazayım anlatacağım. Normalde bugün bizim kimya quizi vardı ama işte 5. derste. 5. derste de okul meclisinin toplantısı denk geldi ve tüm ders sürdü. O yüzden ben quiz'e katılamadım. O yüzden bir ona göz gezdiririm. Bir de matematik çalışacağım. Çünkü matematiği çok sevmeye başladım bu ara. Başka yapmam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Varsa zaten çalışırken aklıma gelir. Hallederiz. O şekilde şimdi ilk neyden başlasam? Almancadan başlayayım. Hani gerçekten nasıl yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok falan. Çeviriye kuvvet gideceğiz. Çantamızı da alalım. Almanca kitabım, iPad'ım, bir de matematik defteri. Matematik defteri konu tekrarı için zaten tek. Kalem kutum. Bakın okul meclisinde özel arma var. Bugün o verildi bir de sabah törende. Onu da kalem kutuma koydum. O şekilde şimdi bilgisayarı önüme alacağım. Almanca yapmaya başlayacağız. Haydi bakalım başlayalım.
Evet, şimdi Almanca bitti. Ne kadardır uğraşıyorum? 45 dakika 1 saattir falan Almanca yapıyorum. Ama çok iyi oldu yani bayağı. Her şeyi eksiksiz yaptım. Almanya ve Avusturya kültürüm gelişti yemin ederim ki. Çünkü böyle Almanya ve Avusturya tarihi yapıları vesaire de vardı ödevin içinde ve hani bunun için galiba bir dinleme şeyi vardı ama dinleme şeyi bende olmadığı için direkt araştırarak yaptım yani. O şekilde. Şimdi hemen bir tikimizi atalım. Burada bataryam var. Az önce şarjı bitti çünkü. Tamam. Şimdi matematik ödevini yapacağım. Zaten 5 soruymuş. Bir onu yapayım. Sonra matematik çalışacağım. En son kimyaya bakarım. Matematiği ama annemle çalışacağım. O yüzden onu belki çekmem. Yani direkt şey, ne denir ona? Konuyu anneme anlatacağım. Ben bu yöntemi çok seviyorum. Konuyu birine anlatma şeyini. Çünkü mesela dersteyken hep ben anlatmak istiyorum soruları falan. O yüzden anneme anlatabilirim diye düşündüm. Bu arada geçen videolarda herkes saçlarımı çok beğenmiş düz olduğu için. Gerçi kıvırcıkken de beğeniyorsunuz. Ama doğal hali falan düz zannedenler olmuş. Keşke arkadaşlar. Böyle kasamadığım zamanlarda böyle kalıyor. Gerçi bu da tam kıvırcık değil, dalgalı gibi. Biraz nasıl şekillendiğine de bağlı. Bazen kıvır kıvır oluyor. Bazen böyle dağınık oluyor biraz. Öyle ama siz beğendikçe benim saçımı hep düzleştiresim geliyor. Ve saçımı hep düzleştiresim gelirse saçım yanmaktan helak olur. Geçen sene olduğu gibi. Geçen sene saçım o kadar fazla yanmıştı ki çünkü her duştan sonra düzleştiriyordum ve hani bazen ıslak saçımı düzleştiriyordum ve hani bunu gerçekten manyaklar yapar sadece. Hani bildiğin cos diye ses çıkıyordu hani. Bayağı kötüydü. Öyle ben yapa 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 ve asla koruyucu sprey falan kullanmaya kullanmaya saçım bayağı kötü oldu. Yani hiçbir şekilde kıvırcıklarım gelmiyordu. Saçlarım çok kabarık duruyordu ve asla şekil almıyordu. Hani artık düzleştirince de şekil almıyordu. Öyle bir sıkıntı var. Ama böyle yazın zaten hani hem sıcaktan hem de istemediğim için hiç düzleştirmedim. Full böyle duş aldım ve çıktım ve o haliyle çok güzel kıvırcıkları geri döndü. Aslında şu anda o halini bozmak istemiyorum. Yani bu halini bozmak istemiyorum. Ama bir yandan düz saç da çok cazip geliyor. Çünkü düz saç çok şey böyle. Garanti saç yani. Asla kötü duramaz. Çünkü zaten dümdüz yani. Mesela bu kabarabiliyor. Neyse. O şekilde. Bunu da niye anlattım bilmiyorum ama anlatasım geldi. Artık sweatshirt giymeye başladığımız için çok mutluyum. Bu mevsimi istiyorum gerçekten.
Few moments later.
Arkadaşlar matematik ödevi yapacaktım. Hoca atmamış. Yani yapmayacağız demek oluyor bu. Yani matematik ödevinde tikleyebilirim diye düşündüm. Çünkü yani yok ama sonuçta madde oldu mu oldu. Şimdi geriye matematik konu tekrarı ve kimya quizine çalışmak kaldı. Matematik konu tekrarını yapacağım ama onu çekmeyeceğim. O zaman ben şimdi matematik konu tekrarı yapmaya gidiyorum. Anneme anlatacağım. Ya da babama da anlatabilirim, bilmiyorum. Sonra da bugünün çalışması bitecek. Bugün çok iyi çalıştım. Herkese selam. Bugün Çarşamba gününden devam ediyorum videoya. Dün çekemedim çünkü dün ders çalışmadım. Sadece yani çalıştım mı şöyle çalıştım. Derin'le bir saat konuştuk telefonda ve sadece İngilizce quiz için çalıştık. O da zaten bugün de aynı şeyi çalışacağım. Yunan mitolojisi. O yüzden hani çalışacak hiçbir şey yoktu. Tamamen sözeldi. Derin bana anlattı. Sonra ben ona geri anlattım. Öyle. Hani o yüzden çekecek bir şeyim yoktu. İngilizce quiz'i var yarın, hem de ilk ders sabahtan. O zaman bir de tiyatro metnini okuyacağım ama onu sabah serviste de okuyabilirim yani. Çok hani aciliyeti olan önemli bir şey değil. O şekilde. O zaman ben bir matematik ödevini yapayım. Sonra da İngilizce çalışayım. Öyle bir program oluşturdum şu anda. Herkese 3. günden selam. Bugün aslında çalışacak bir şeyim yok. Sadece biraz bugün ne olduğundan bahsedeceğim. İngilizce quiz'i vardı biliyorsunuz. Dün çalıştım. O gayet güzel geçti. Ama böyle Yunan tanrılarının resimleriyle Yunan tanrılarının adlarını eşleştirme vardı. Ama yukarıda kelimeler yok tabi. Onun dışındaki kısımlar gayet okeydi. Bir de işte tiyatro vardı. Rol dağılımı yapıldı. O kadar. Bugün dediğim gibi çalışacak bir şeyim yok. Ama size Win Kampüs'ün notlarını tekrardan bir göstermek istiyorum. Sunum sunum. Allah Allah. Kime? Kime? Karabibere. Biliyorsunuzdur ben hani tüm notlarımı vesaire her şeyimi iPad'imden yapıyorum. Ödevlerim de dahil. O yüzden dijital not kullanmak benim için aşırı avantajlı oluyor. Hani her şeyin dijitali daha avantajlı oluyor zaten de. Hani çalışırken vesaire elimde böyle hani dijital bir dokümanın olması çok hani kolayıma geliyor. O yüzden size de göstermek istiyorum ama hani sadece dijital olarak düşünmeyin. Aynı zamanda hani bastırabilirsiniz de, öyle de kullanabilirsiniz. Win Kampüs'ün ben bugün size TYT notlarını göstereceğim ama zaman içerisinde zaten TYT dışında LGS ve AYT, KPSS, YDT falan gibi versiyonları da çıkacak. Çıktıkça zaten ben size söylüyor olacağım. Ve hani notlar o kadar güzel ki arkadaşlar. Dur göstereceğim bir saniye. Şöyle mesela. Bu kimya. Şöyle şöyle gidiyor. Özellikle tarihte falan mesela bizim haftaya tarih quizimiz var. Ona buradan ve kitabımdan çalışmayı düşünüyorum. Yani derste kullandığımız kitaptan. Aşırı faydalı oluyor. Zaten birçok takipçim de notları aldı ve kullananlar gerçekten çok memnun. Açıklama linkine Win Kampüs'ü tanıttığım bir video var. Onu bırakacağım. Lütfen yorumları okuyun. Lütfen. Bir sürü yorum var ve hepsi memnuniyet dolu. Yani onu izleyip bile ürünü almaya karar verebilirsiniz bence. Onun linkini dediğim gibi aşağıya bırakıyor olacağım. Aynı zamanda bu notların linkini de aşağıya koyuyorum. Notlar sadece 100 lira ve hani asla bir kısıtlama süresi vesaire yok. Hani Bir aylık veya işte yıllık değil. Bir kere alıyorsunuz ve dilediğiniz zaman dilediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi zaten çok fazla memnuniyeti olan bir sistem. Size de öneriyorum. Bu şekilde bugün ders çalışmayacağım için gerçekten çok mutluyum. Dün çünkü 1,5 saat Yunan mitolojisi çalıştım. İyi değilim. Ve bir şey diyeceğim. Bu hafta aşırı aşırı hızlı geçti. Hani gerçekten daha böyle çarşambaya geçecekmiş gibi falan hissediyorum. O şekilde bugün açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Yarın zaten dışarıda olacağım için okuldan sonra da çekeceğim. Bu şekilde bugünlük kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Hayır, ne diyeceğiz ki?
Herkes merhaba arkadaşlar.
Hayır ama bizle açmayacak ki.
Hayır. Tamam, giriş yapalım.
Ben olsun. Ben çıplak.
Ben bu arada Duru'yu izleyen bir insan olarak şu an Duru'nun kanalında olmak çok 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 hoşuma gitti.
İzlemek istiyorum ama demek Evet, çok komik.
Yeni tanıştık.
Arkadaşlar benim küçüklük sıra yani isteklerim doğrultusunda ben hep YouTuber olmak istemişimdir. Ve şu an bu kameraların çok güzel.
Ben LGS çalışırken Duru'yu izliyordum. Duru'yla 3 haftadır çok yakınız. Ben anlamadım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Ben de anlamadım, şu an buradayım.
Ama bir şey diyeyim. Ben ilk defa kendimi böyle çekiyorum. Ben 4. sınıfta bir kanal açmıştım. Saçma sapan konuşuyordum. Ve bütün ortaokul hayatım boyunca bu benimle dalga geçildi.
Okulda yayıldı.
Ve şu an bir YouTuber'ın kanalında konuk olmak çok büyük bir onur.
Benim ASMR video.
Anne şu anda Duru'nun YouTube kanalında video çekiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Oğlum ya, Kanye çıldırdı.
Arayacağım seni 5 dakika.
Kanye'yi gördün mü?
Çok güzel bir his. Ben mesela böyle bir şey olsa, YouTuber olsam her gün konuşurum.
Neden? Tamam duymadım, telefonum şarjdaydı.
Duru'yu çok seviyoruz. Duru'yu izleyin.
Hadi öptüm.
Öpüyoruz sizi.
Tamam. Bir dakika ben konuşuyorum.
White Lives Matter diye tişört çıkardı.
Annemle konuşuyorum. Annem kızdı. Evet.
Şimdi karşı çıkan herkese fuck you, fuck you, fuck you falan diyor.
Ben Duru'yu çok izliyordum ya. Şu an çok mutlu oldum. Ben Duru'ya yorum falan da atardım çok.
İdolüne falan diyor.
Ama şu an mesela kendime bakmaktansa oraya bakmak saçma geliyor ama gene de çok
Geçen bak daha Amerika'dayken konuşma yaptı adama.
Ha, şu an neredeyiz?
seviyorum.
Şu an Happy Ulus'ta yemek yiyoruz.
Hepimiz mutluyuz.
Kendi kendine konuşuyor.
Mit.
Bayağı boş yaptım.
Evet, biraz boş yaptık ama ilk heyecanımız böyle.
İlk kamera, ilk heyecan. Alışın.
Duru'yu da çok seviyoruz. Duru'yu öpüyoruz. Duru'yu takip edin.
Ben Duru'yu çok seviyorum. Ben bir tanıtayım size şimdi insanları.
Ama böyle ağzıma sok ki.
Bak Duru burada, tamam mı? Burada Mayra var.
Mayra var. Ya onları tanıyorlar kanka. Onlar konuk oluyor zaten.
Ha. Ha bizi tanımıyorlar.
Biz tanışmadık. Biz ilk defa şey olduk.
Ha. Bir de benimle gel.
Burada Kuzey en ünlümüz. Gibi.
Evet, şimdi geldik. <laughs> Selamlar. Size zaten bugün caddede olacağımı söylemiştim. Geldik. Hatta yemeği ben bir tık bitirmiş oldum. Öyle. Ay, Mayram'ı göstermedim asıl.
Merhabalar arkadaşlar.
Yok o değil, o değil, o değil.
Süper Zorlu'da.
Öyle. Ben bir saate falan kalkacağım. Ne desem bilemedim.
Sen hiç şeyi linçliyorlar mı?
Bir kere Sezin'e gittiğim için linç yedim, o kadar.
Neydi?
Sezin'e gittiğim için. Neden bu kadar iyi bir puan yapar? Özel okula gidiyormuşum. Madem özel okula gidecekmişim keşke çalışmasaymışım.
Kim demiş?
Öyle bir şey yok da bu arada.
İnsanlar.
Yalnız pardon da sizinle de girmek için
O kadar. Yani.
Yani.
çalıştık yani.
Sen puanla mı girdin ortaokul?
Ben puanla girdim.
Evet, şimdi çıktık. Ben Marmara'ya doğru yürümeye başlıyorum. Mayra sen ne yapacaksın? Bilmiyorum. Neyse, Mayram da benimle geliyor. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar Kuzey çok gülüyor yanımda. Allah Allah.